57 yıl önce Nonesuch adı verilen bir uzaylı ırkı dünyaya saldırdı ve insanlığın çoğunu yok etti. Hayatta kalanlar yer altına sığınmak zorunda kaldı. Sadece birkaç inatçı ve cahil kişi yüzeyde kalmayı tercih etti. Diğer herkes için yeniden yeryüzüne çıkmanın tek yolu asker olmak ve görev süresi 100 gün süren bir ileri karakolda çalışmaktı. Askerler eğitimlerini tamamladığında her zamanki gibi gelecekleri için savaşmaları gerektiğini anlatan bir konuşma yapılır ve ardından bir grup tank onları ait oldukları karakollara taşır. Yolda giderken diğer askerlerin Exilium olarak bilinen yere sürükledikleri insanları izlerler. Sonunda tank, Cerberus adlı ileri karakolda bir askeri indirir. Ancak bu kişi sığınağın kapısı sıkıştığı için içeri giremez. Bunun yerine merdivenleri kullanarak gözetleme kulesine çıkar. Burada bilgisayar kimliğini DNA taramasıyla doğrulamak için parmağını deler. Sistem görevinin başladığını bildirerek onu tebrik eder ve sorumluluklarını hatırlatır. Savunma hattını korumak, güvenlik kameralarını izlemek, Nonesuch ırkını gözlemlemek ve herhangi bir kaçak görürse onu Exilium'a götürmekle yükümlüdür. Sum sistem kontrolü yapar ve komutanıyla iletişime geçerek yerine geçmesi gereken askeri bulamadığını bildirir. Komutan ise önceki nöbetçinin sağlık nedenleriyle tahliye edildiğini açıklar. Ayrıca Sum'a her 12 saatte bir rapor vermesi gerektiğini ve görev alanını terk etmesinin kesinlikle yasak olduğunu hatırlatır. Ardından Sum yemekhaneyi kontrol eder ve içerinin dağınık olduğunu fark eder. Hatta yere saçılmış cam kırıklarına bile basar. Yerleşmek için hemen işe koyulur. Ortalığı temizler, erzaklarını düzenler ve bardakları parlatır. Akşam olduğunda her şeyin yolunda olduğunu bildirir ve sığınağın giriş kodunu ister. Çünkü ana giriş zarar görmüştür. Bu yüzden dışarı çıkıp alternatif bir kapıyı kullanmak zorundadır. Sığınağın içine girdiğinde küçük bir Elvis biblosu bulur ve onu masasının üstüne yerleştirir. Gece boyunca birkaç saatini dışarıda nöbet tutarak geçirir, olası bir uzaylı saldırısına karşı tetiktedir ve bir yandan da sigarasını içer. O gece uykuya daldığında ise beyaz giysili çocukların etrafında dans ettiğini gördüğü garip bir rüya görür. O andan itibaren her gün aynı döngü devam eder. Sistem onu uyandırır ve görevinin bitmesine kaç gün kaldığını hatırlatır. Ardından balkonda egzersiz yapar ve duş alır. Bu sırada tüm askerlerin boynunda özel bir dövme olduğu ortaya çıkar. Sonrasında sistem kontrolü, bölge kontrolü ve oldukça basit erzaklarla yapılan bir öğün gelir. İlk yemeği sırasında bir gölgenin geçtiğini fark eder ve binada bir fare olduğunu keşfeder. Akşam olduğunda günlük raporunu gönderir ve yeni sığınak kapı kodunu alır ama fareden bahsetmez. Her gece ise aynı rüyayı görmeye devam eder. Dans eden çocuklar. Günler geçmeye başlar ve her gün aynı şeyleri yapmak yalnızlıkla birleşince psikolojisini etkilemeye başlar. 2 hafta sonra bir sabah uyandığında farenin göğsünde durduğunu görür. Heyecanla onu yakalayıp daha yakından incelemek için kaskının altına koymaya çalışır.
Ancak döndüğü anda fare kaçar. Aniden bir alarm çalmaya başlar ve sistem başka bir ileri karakolun yakınlarında Nonesuch saldırısı olduğunu bildirir. Hemen balkona koşar ve uzakta patlamaları görürken bilgisayardan da o karakol tarafından kurtarılan kaçakların hepsinin öldürüldüğünü duyar. Tedbir amaçlı güvenlik kameralarını tekrar kontrol eder ve çalılıklarda bir şeyin hareket ettiğini fark eder. Hemen komutanına bunu olası bir uzaylı tehdidi olarak rapor eder. Ancak komutanı bu durumu ciddiye almaz ve bunun sadece bir hayvan olduğunu, çünkü Nonesuch'ların onun bölgesinde olmadığını söyler. Birkaç gün sonra fare yemeğini yerken yanına gelir ve bu kez adam onu besleyerek yanında kalmasını sağlar. Artık fare onun yoldaşı olmuştur. Ona Duck ismini verir. O gün sistem kameralardan birinde arıza olduğunu bildirir ve dışarı çıkıp teknik bakım yapması gerekir. Her an tetikte dolaşır ve duyduğu her hayvan sesi sinirlerini bozmaya başlar. Arızalı kamerayı bulur ve hızla tamir eder fakat tam ayrılacakken tuhaf bir ses duyar. Etrafına bakındığında bir ağacın derin çiziklerle kaplı olduğunu fark eder. Yoluna devam eder ve başka bir ağaçta ölü bir kuş bulur. Kuşun gagasında Vak'a ait asker künyesi vardır. Yani Sum'un yerine geçtiği askerin. Tam o sırada sistem bölgedeki toksik gaz salınımını tespit eder ve Sum hemen kaskına filtre takarak zehirli yeşil dumandan uzak durmaya çalışır. Ancak ileride bir ağacın üzerinde tuhaf bir yosun görür. Merakı ağır basar ve ne olduğunu anlamak için kaskını çıkarıp o yosunu tadına bakmak üzere ağzına götürür. Gözetleme noktasına döndüğünde gördüğü her şeyi ayrıntılı şekilde rapor eder. Ancak endişeleri yine ciddiye alınmaz. Komutan ona Vak'ın hala Exilium'da tedavi gördüğünü ve kuşu da muhtemelen aklını yitirmiş bir serserinin öldürdüğünü söyler. Çünkü Nonesuch türü hayvanlara saldırmaz. Görüşme sona erdiğinde Sum kolundaki cihaz bilekliğinin altına bir bıçak yerleştirir. Birkaç gün sonra Sum başka bir bölge taramasına çıkar. Yine toksik gaz alarmı devreye girer ve yeşil duman çevreyi kaplar. Bu kez başka bir ağacın üzerinde bir ölü kuş daha bulur. O sırada yine o tanıdık, garip sesleri duyar. Arkasını döndüğünde ise şok edici bir manzarayla karşılaşır. Garip bir yaratık hemen peşine düşer ama canavar aniden ortadan kaybolur. Ardından Sum olayı rapor etmeye çalışır. Fakat savunma çemberi hala sağlam olduğu için komutan yine bunun sıradan bir hayvan olduğunu varsayar. Bu durumdan iyice şüphelenmeye başlayan Sum, sığınakta ipucu aramaya karar verir. Mobilyaların arkasında duvarda bir kan lekesi bulunca şaşkına döner. Bir tabure getirip silahının açısını test ederek Vek'in muhtemelen kendi hayatına son verdiğini fark eder. Yanıtlar bulmak için umutsuzca güvenlik kayıtlarına erişmeye çalışır ancak sistem erişimini reddeder. Bunun üzerine Vek'in dolabını zorla açar. Eşyalarının arasında eski bir radyo ve bir eskiz defteri bulur. Çizimlerde bazı mülteciler, ormandaki kuşlar, Duck ve kendi karakolu yer almaktadır.
Ayrıca çizim Graham adındaki komşu karakolla bir bağlantı kurmaktadır. Ne yazık ki Sum bu çizimin anlamını tam olarak çözememiştir. Haftalar geçer ama bu çizim kafasından çıkmaz. Sonraki bölge taramasında defteri yanına alır ve Graham'a gitmeyi dener. Fakat çevre çemberini geçmeye çalıştığında bacağındaki implant hemen tepki verir ve Sam acıyla yere düşer. Vazgeçmez ve bir ağaca tırmanarak Vek'in künyesini güneşe tutup ışığı yansıtarak Graham karakolundaki askerin dikkatini çekmeye çalışır. Ancak hiçbir şey olmaz. Karakoluna döndüğünde kendi görev kayıtlarını incelemeye karar verir. Tam bu sırada bilgisayar arızalanır ve ekranların çoğu kararır. O an kameralarda kendisini izlerken arkasında bir şeyin durduğunu görür. Hemen arkasına döner ama o anda tüm güç sistemi tamamen kapanır. Bilekliğindeki cihaz herhangi bir izinsiz giriş olmadığını gösterse de Sum yine de el feneriyle etrafı tarar ve yaratığı bulmak için dışarı fırlar. Daha iyi bir görüş sağlamak için bir işaret fişeği de ateşler. Fakat bulduğu tek şey birkaç yavru kuştur. Bu sırada karakolda elektrik yeniden gelir ve Sum hızla içeri dönüp arızayı ve yaratığın varlığını rapor eder. Komutan savunma çemberinin kendi güç kaynağı olduğunu ve böyle bir durumda mutlaka alarm verileceğini söyler. Yine de sistemi kontrol etmesi için kısa süre içinde bir teknisyen göndereceğine söz verir. Görüşme bittikten sonra Sum tekrar arşivlere ulaşmayı dener ama elektrik dalgalanması yüzünden tüm eski kayıtlar silinmiştir. Geriye kalan tek görüntü son birkaç dakikalık videodur ve Sum gerçekten de arkasında bir şey olduğunu bu görüntüden doğrular. Ertesi gün rutinine dönmeye çalışır ama kendini hasta hissetmeye başlar. Birkaç ilaç alır fakat o kadar gergin ve sinirlidir ki bir bardağı temizlemeye çalışırken elinden kaydırıp kırar. Tam o sırada dolaptan bir çocuk şarkısı sesi gelir ve bunun radyodan geldiğini fark eder. Radyodaki kişi komşu Graham karakolunda görev yapan asker Kerr'dir ve Vak'i sormaktadır. Sum, Vak'in yerine geçtiğini söyler, bunun üzerine Kerr hemen bağlantıyı keser. Bir süre sonra elektrik yine dalgalanır. Sum komutanını arayıp günlerdir gelmeyen teknisyenin durumunu sorar. Komutan başka bir karakola yapılan saldırıda hiç kimsenin sağ kurtulamadığını ve teknisyenin artık çok daha temkinli hareket ettiğini açıklar. Görüşmeden sonra Sum, Dak'a artık üstlerine güvenmediğini söyler. Günler geçmeye devam eder ve Sum hala hasta halde görevini sürdürür. Yeni bir bölge taramasında yıkıntıların arasında bir şeyin hareket ettiğini görür. Peşinden gittiğinde bir anneyle küçük çocuğunu bulur. Yardım etmek ister ve barınağa gitmeleri için destek sunar. Ama kadın çok korkmuştur. Çocuğunu alıp kaçmaya başlar. Sum hemen peşlerine düşer ama çemberin sınırına bastığı anda bacağındaki implant devreye girer ve onu yere serer. Sonrasında Sum geri döner ve başka bir karakola yapılan saldırıyı radyodan duyar. Yorgun ve bitkin bir halde sesi artık umursamaz ve Dak'a gördüğü rüyalardan bahseder. Meğer artık kimse rüya görmemektedir ve rüya görenler delirmiş olarak kabul edilmektedir. Bu yüzden Sum şimdiye dek kimseye bir şey anlatmamıştır. Çünkü güvendiği tek varlık Dak'tır.
Akşam olunca tekrar radyoya yönelir ve Kerr ile iletişime geçmeyi dener. Ancak yine bir yanıt alamaz. Bu kez farklı bir şey yapmaya karar verir ve gece vakti ormana girer. Orada bir geyikle karşılaşır ve onu vurur. Geyik ağaca boynuzlarıyla takılır. Sum ise gidip hayvanın etini pişirmeden yer. Bu da zihinsel olarak ne kadar çökmeye başladığının bir göstergesidir. Ertesi sabah kutuları vurmak için eğlence amaçlı ateş eder, ardından bir ağaca tırmanarak tekrar radyo ile ulaşmaya çalışır. Kerr hala onu görmezden gelmektedir. Bu durum Sum'u öyle öfkelendirir ki bağırmaya başlar. Geri dönüş yolunda yerde açmış nadir bir çiçek görür ve duraksar. Tam o sırada alarm çalar. Bölgeye zehirli gaz yayılmaktadır. Sum kaskını takmadığı için anında etkilenir ve kendini kötü hissetmeye başlayıp yere yığılır. Uzakta yıkılmış ağaçların bulunduğu alanı ve yeniden ortaya çıkan yaratığı görür, ardından bilincini kaybeder. Ertesi sabah baş dönmesiyle uyanır. Radyoya geçip Kerr'e bir mesaj yollar. Nonsuch türü karakol bölgesine sızmıştır ve büyük ihtimalle Vak esir alınmıştır. Sonrasında karakola döner ve günleri çizim yaparak Duck'la konuşarak geçirir. Artık dışarı çıkmamaktadır. Karakolun güvenliğini tercih eder. Görev süresinin bitmesine yalnızca 14 gün kala alarm yeniden çalar. Ancak bu sefer gelen uzun zamandır beklenen teknisyen Mac'tir. Diğer karakola yapılan saldırı yüzünden geciktiğini doğrular. Oradaki binanın yıkımını görmüştür ama hiçbir ceset görmediğini söyler. Çünkü temizlik ekipleri olay yerine ondan önce ulaşmış ve ortalığı çoktan boşaltmıştır. Bilgisayarın başına oturduğunda masadaki Elvis figürünü görünce gözleri eskiz defterine kayar. Meğer Mac daha önce de bu karakola gelmiştir ve Vak'in oldukça dengesiz biri olduğunu düşündüğünü söyler. Sum, Mac'e arkasında beliren yaratığın görüntülerini gösterir. Ancak Mac bunun sadece sistem arızasından kaynaklanan bir görüntü çakışması olduğunu ve aslında o kişinin yine Sum olduğunu iddia eder. Ardından sistem kontrollerine geçerler ve Mac savunma çemberindeki kameraların çalışmadığını fark eder. Bu durum gariptir çünkü Sum onları kısa süre önce şarj etmiştir. Sistem taramasına başlarlar ve o sırada Duck masanın üstüne çıkar. Mac, Duck'ı görünce onu eliyle fırlatır. Şok geçiren Sam hemen peşinden koşar, Duck'la konuşur ve sonunda küçük dostu gözlerini açarak hala yaşadığını belli eder. Ancak Mac bu durumu küçümseyip Sum'un da Watch kadar deli olduğunu söyler. Bu sözler Sum'u öyle sinirlendirir ki silahını Mac'e doğrultur ve arşiv kayıtlarını açmasını ister. Bu kurallara aykırıdır. Mac, Sum'un onu öldüremeyeceğine inanarak reddeder. Fakat Sum silahı indirip Mac'e iki kez vurur. Artık gerçekten korkmuş olan Mac, Duck'tan özür diler ve arşiv sistemine erişmeye çalışır. Güvenlik duvarını aşmayı başarır ancak kayıtları açmak için hala iki kişisel kod gereklidir. Sum, Mac'i bırakmayı hala reddeder. Bunun üzerine Mac bir tornavidayla Sum'u yaralar ve aralarında şiddetli bir kavga başlar. Yaralı olmasına rağmen Sum üstünlüğü ele geçirir. Ancak Mac de boş durmaz ve Sum'un yarasına sert bir darbe indirerek karşılık verir. Sum zaman kaybetmeden Mac'in nefes alma cihazına bastırarak onu boğmaya çalışır.
Tam o sırada Mac'in gözlerinden birinin kıpkırmızı olduğunu fark eder ve elini çeker. Sum silahını yerden almak için geri çekilirken Mac yıllar önce askerlik zamanında yaşadığı uzaylı karşılaşmasını anlatır. Ekiplerinin helikopteri çölün ortasında düşmüştür. Hayatta yalnızca Mac ve bir asker daha kalmıştır. Mac yardım aramaya çıktığında geri döndüğünde arkadaşının kulaklarının olmadığını görmüştür. Arkadaşı bu acıyı dindirmek için kendi kulaklarını koparmıştır. Mac kurtarıldığında ciğerleri kumla dolmuştur ve ses telleri ağır hasar almıştır. Bu yüzden artık cihaz olmadan nefes alamamaktadır. Sum ona hala ihtiyaç duyabileceğini düşünerek Mac'i sığınağa kilitler. Ardından yaralarıyla ilgilenir, ilaçlarını alır ve durum tamamen kontrolden çıkmış olmasına rağmen raporunu gönderirken her şey yolundaymış gibi davranır. Komutan Mac'in durumunu sorduğunda Sum onun her şeyi tamir edip gittiğini söyler. Ardından sonunda Kerr ile iletişim kurar ve arşive erişmek için gerekli olan kişisel kodu alır. Arşiv kayıtlarını açtığında Vec'in görevine düzgün başladığını, rutine uyduğunu ve Duck ile dost olduğunu gösteren eski videoları izler. Ancak zamanla Vec'in zihinsel sağlığı bozulmuş, karakoldaki bilgisayarlara ciddi zararlar vermiştir. Bu da yaşanan elektrik arızalarının nedenini açıklar. Sum, Kerr'i tekrar arar ve gördüklerini anlatır. Ayrıca kendi teorisini paylaşır. Nonsuch'un aslında hiç var olmadığını düşünmektedir. Bugüne kadar hiç kimse bu uzaylıları ya da onların parçaladığı cesetleri gerçekten görmemiştir. Bu yüzden hükümetin bu yaratıkları uydurduğuna inanmaktadır. Amacı insanları Exilium'a sürmektir. Çünkü dünyanın doğal kaynakları tükenmiştir ve ayrıcalıklı sınıflar bunları kendilerine saklamak istemektedir. Bu süreçte askerler ise yüzeyde kalan insanları ya yer altına saklamakta ya da onları ortadan kaldırmaktadır. Bu durum neden anne ve çocuğun onun yardım teklifinden korkup kaçtıklarını da açıklamaktadır. Ancak Kir bu teoriye inanmaz. Birkaç gün sonra görev süresinin bitmesine sadece bir hafta kalmışken Sum zihinsel olarak iyice dağılmaya başlar. Duck'ın bir kutunun içine saklandığını fark etmez bile. Tam o sırada sistem kuzey sınırından Nonsuch ilerleyişi başladığını duyurur. Ancak bu alarm Sum'da korku yaratmak yerine öfkeye neden olur. Elindeki kutuyu monitöre fırlatır, ardından daha sert bir şeyle ekrana vurarak onu tamamen parçalar. Sonra Duck'ı aramaya başlar. Ama korkunç gerçekle karşılaşır. Kutuyu fırlattığında Duck içerideymiş ve ölmüştür. En yakın dostunu kendi elleriyle öldürmek, Sum'un kalan son akıl kırıntılarını da yok eder. Çıplak bir şekilde dışarı çıkar, çimenlerin üzerine uzanır ve dumanı beklemeye başlar. Tam o sırada uzun süredir gördüğü o yaratık yeniden ortaya çıkar ve ormanda Sum'u kovalamaya başlar. Sum daha önce geyikten kalan boynuzları bulur ve onları kullanarak yaratığı delice bir öfkeyle döver. Sonunda yaratığı öldürmeyi başarır.
Ancak cesedi kontrol ettiğinde yıkıcı gerçeği öğrenir. Bu yaratık aslında Vaç'tır. Deliliği onu bir canavara dönüştürmüştür. Gerçeğin peşine düşmeye kararlı olan Sum, karakola dönüp silahını alır ve Mac'in yanına gider. Artık onun anlattığı hiçbir şeye inanmamaktadır. Ona yalanlarının Vak'i deliliğe sürüklediğini söyler. Sum, askerler ve serseriler arasında korku yaymanın hükümetin planının bir parçası olduğuna inanır. Mac ise umursamaz bir tavırla Sum'un ne yaparsa yapsın kendisini rahat bırakmasını ister. Tek istediği ailesine geri dönmektir. Ancak Sum onun gitmesine izin vermez. Çünkü Mac'e hala ihtiyacı vardır. Savunma çemberinin enerji sistemini kapatmak istemektedir. Bu sistem kapanırsa Nonsuch içeri girebilecektir. Ama zaten onların var olduğuna inanmadığı için Sum bunu önemsemez. Mac'in tüm uyarılarını görmezden gelir ve sonunda onu tehdit ederek sistemi nasıl devre dışı bırakacağını açıklamasını ister. Ardından Sum, Kerry'i tekrar arar ve ona bu deliliğe artık bir son verelim diyerek onu ziyaret edeceğini söyler. Tüm eşyalarını toplayıp geride yalnızca kendi yüzünü çizdiği bir kağıt bırakır. Sonrasında Mac'i serbest bırakır. Mac motosikletine binip karakoldan ayrılır. Sum ise askeri künyesini yakar ve Duck'ı düzgünce kazdığı bir mezara gömer. Hemen ardından ormana doğru koşar ve savunma çemberine ulaştığında bacağındaki implant acıyı tetikler. Sum acıya rağmen dayanır ve Mac'in tarif ettiği şekilde güç kablolarını bulup toprağa kazarak sistemi devre dışı bırakır. Bu işlem alarmı tetikler ama Sum kolundaki cihazı parçalayarak sistemi tamamen susturur. Aynı anda karakolundaki tüm ekranlar kapanır. Birkaç dakika sonra Graham karakoluna ulaşır ve kapıların açık olduğunu görünce şaşırır. Üst kata çıktığında içerinin tamamen darmadağın olduğunu fark eder. Her yer kan ve organ kalıntılarıyla doludur ama Ker'den hiçbir iz yoktur. O anda kulakları kanamaya ve dayanılmaz şekilde ağrımaya başlar. Yüksek tiz bir çığlık duyarak pencereye yönelir ve işte o anda gerçekler yüzüne çarpar. Nonesuch türü gerçekten vardır ve uzay gemileri savunma halkası devre dışı bırakıldığı için bölgeyi saldırı altına almıştır. Üstelik bu onun suçudur. Suçluluk içinde kaçmaya başlar. Ormandan geçerken uzay gemilerinin saldırılarından sıyrılmak için son sürat koşar. Mac yeniden ortaya çıkar ve onu kurtarır. Ancak bir Nonesuch belirir, devasa ve iğrençtir. Araca saldırır ve Mac'in başını kopararak onu öldürür. Sum dehşet içinde yeniden koşmaya başlar. Ormanın içinden saldırılardan kıvrak hareketlerle kaçarken sonunda karakoluna ulaşır. Ancak kapıyı açamaz çünkü yeni bir koda ihtiyacı vardır. Neyse ki bilekliğini çalıştırmayı başarır ve yeni kodu alarak içeri girer. Hücreye doğru koşar ve kapıyı kilitler. Koridordan gelen çığlıkları duyar, kafasında dayanılmaz bir ağrı başlar. Ancak yaratıkların duvarları kırarak içeri girmeye çalıştığını görünce hemen saklanmaya çalışır. Yine de yaratık onu bulur ve ağzını tam üzerine açar. O sırada Sum silahını ateşler.